Karaköprü ilçesinde şu an Yaylacık mahallemizde sağ olsunlar Nesih Avcı ve tüm Avcı ailesi burada. Öncelikle hoş geldiniz, selam verdiniz. Karaköprü'nün tüm mahalleleri karar vermiş. Bugün Kurtköy'ündeydik. Allah'a şükürler olsun AK Parti'ye karar vermiş. Akpınar mahallemize geçtik. Orası karar vermiş. Yaylacık mahallemiz karar vermiş. İnşallah her gün tüm mahallelerimizin katılımıyla Allah'ın izniyle her yerde AK Parti diyoruz.
Bu seçimi yerel yönetimlerden çıkardılar. Bu seçimi uluslararası güçlerin yakından takip ettiği bir seçim konumuna getirdiler. Onun için vereceğiniz her oy sandığa gidip ak olarak mührün altına basacağınız ve kullanacağınız her oy son derece ama son derece önem arz etmektedir.
Bu seçim Türkiye için, gelecek nesil için çok önemi vardır. Bu mahalli seçimlerden daha ziyade önem arz eden bir seçimdir. Biliyorsunuz Başbakanımız için düşman ülkeler hepsi ittifak halinde o başbakanı düşürmek adına ne lazımsa, ne iftira gerekiyorsa her şeyi yapmak istiyorlar. Başbakanımızın dik duruşuyla, Başbakanımızın iman gücüyle, Başbakanımızın milletten aldığı emaneti kimseye kaptırmama parasına asla ve asla boyun eğmemiştir.